X ismi, yani ismi vermeyin.
Hı hı.
E, ismi beğenmiyor ismini. Numeroloji analizi yaptırıyor veya belki de.
Evet.
Atıyorum mesela benim ismim Sercan. Numeroloji analizi yaptırdım. İsmimi beğenmedim. Ve o harflerin e, gerçekten hangi e, harflerin numerolojik sıralamasının iyi olduğunu, kadersel anlamda güzel olduğunu öğrendim. Ve başka bir ismi koydum. Gittim nüfus müdürlüğüne değiştirdim.
Evet.
Yani bu kaderini değiştirir mi?
Ben buna çok katılmıyorum açıkçası Sercan Bey. Dediğiniz şey evet. Yani şöyle söyleyeyim. E, kişinin örnek veriyorum sekiz, e, isminden gelen harflerde sekizinci çakraya desteği yok. dördüncü çakraya destek yok diyelim. İkinci çakraya destek yok. Şimdi bu bir bu kişi bir analiz yaptırıyor. Çünkü hayatında yolunda gitmeyen bir şeyler var. Ee, ve bir gidiyor bir analiz yaptırıyor ve diyorlar ki iki, dört, sekiz e, ve örnek veriyorum ikinci çakralara destekleriniz yok. Bu çakralardaki harfleri birleştirerek size yeni bir isim bulalım. Ee, tabii bunu belirli bir ücret karşılığında yapıyorlar. Ben bunu önermiyorum danışanlarıma.
Hı hı.
Bunun sebebi e, benim düşünceme göre e, bence kişi kendi seçimlerine öncelikle saygı duymak zorunda. Hani bu ismi seçen sensin zaten. Bunu senin ruhun seçti. Ruhsal alemde sen seçtin buna ve karar verdin. E, bu ismi seçerken de e, kendi e, travmalarını, karmalarını bu hayata getirip bu hayatta çözmek için zaten geldi.
Hı hı.
Şimdi burada şöyle bir örnek vermek istiyorum Sercan Bey. Bir bina inşa ettiğinizi düşünün. Bu binanın bir temeli var. Bu temeli e, ucuz malzemelerle yaparsanız o binanın o temelin üzerine bir saray inşa edin. Sizce bunun bir e, kalıcılığı olur mu? En ufak bir sarsıntıda o temelden dolayı bina çok kolay yıkılır. Şimdi o temel sizin e, sonradan aldığınız isimdeki destekler. Bina ise sizin hayatınız ve içine girip siz oturuyorsunuz. Ailenizle birlikte siz yaşıyorsunuz. Ve en ufak bir sarsıntıda, çünkü duygu yok. Duygu, buradaki amaç isimdeki e, harflerden gelen destek sizin o harflere ait çakralara, e, çakralarda gösterdiğiniz tecrübelerdir. Ve tecrübesiz olduğunuz çakraları da burada deneyimlemek için geliyorsunuz ve burada tecrübe kazanmaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla bir tecrübe olmazsa burada e, en ufak bir duygu, o, o çakrayla alakalı duygusal bir sallantıda hayatınız alt üst oluyor. Yani ben bunun doğru olduğunu inanmıyorum, düşünmüyorum. Hani bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Üniversitedesiniz, e, ikinci sınıfa geçtiniz ama alttan bir iki dersiniz borçlu yukarıya çıktınız, bir üst sınıfa geçtiniz. Ama siz o bir iki dersi vermeden o hayattan, o üniversiteden mezun olamazsınız.
Onu vermek zorundasınız.
Evet.
Yani bu nedenle bu isim e, eklenmesi kısmı bana çok doğru gelmiyor Sercan Bey.
Peki.
Bence burada akışta kabul etmek gerekiyor bazı şeyleri.
Ha, pardon. Hı hı. Peki hocam şey var mı böyle mesela e, siz çok bakmışsınızdır yani e, analizler çok yapmışsınızdır. Böyle çok hani mükemmel gördüğünüz bir isim var mı böyle birkaç isim veya numerolojik sıraya göre?
Yani şöyle mükemmel, aslında bana göre her isim mükemmel. Çünkü dediğim gibi öncelikle kişiye saygı göstermek, onun seçimlerine saygı göstermek gerekiyor. Eğer o kişi seçtiği isminde çakralarda farklı birçok çakrada eksik bir tasarımla geldiyse ona da saygı göstermek lazım. Çünkü o ruh çok aslında çok cesur bir ruh. Çünkü buraya gelip burada birçok şeyi deneyimleyecek ve bundan tecrübe kazanacak. Bu gerçekten de saygı duyulması gereken bir şey. Bir de hocam e, Sercan Bey, e, kişilerin isminden o kişilerin rehber olup olmadıklarını da anlayabiliyoruz. Yani bu dünyada farklı kişilere rehberlik yapabilecek, e, onların uyanmasına, uyanışına destek olabilecek, e, harekete geçirebilecek kişiler olduğunu da anlayabiliyoruz. Bunları üstad gruplar, rehber gruplar ya da Peygamber Efendimizin ya da e, evliyaların soyundan gelen kişiler olup olmadıklarını da görebiliyoruz.
Çok önemli hocam. Şimdi ben isim istemeyeceğim sizden. İsim verirseniz herkes yarın nüfus müdürlüklerine gidip isim değiştirmeye çalışabilir yani.
Evet.
Bu kadar e,
Ama bu da doğru değil. Yani o kişi rehber olarak buraya zaten geldiyse muhtemelen yani zaten onu başarmış, hak etmiş, rehberlik statüsüne gelmeyi hak etmiş, e, uyanışa zaten daha önce geçmiş ve bunun bilgilerine hakim olarak buraya gelmiştir.
geldiyse o işe gelmiştir.
Dolayısıyla bu kişi rehberlik yapacak zaten burada. Ama hani e, sırf o e, e, indigo statüsünde olabilmek için, bunu da gördüm bu arada. Yani isminde hiçbir indigo olmamasına rağmen kişiye öyle bir isim, ek bir isim verilmiş ki indigo e, olması gereken bir isim. Yani indigo dediğim benim rehber ruhtur. Ama o kişinin onunla ilgili hiçbir tecrübesi yok. Ve çok ağır gelir Sercan Bey. Bu isim o kişiye çok ağır gelir.
İsmini taşıyamama olayı. Değil mi hocam?
Evet.
İsmini taşıyamama olayı da o dediğiniz herhalde şey. Çok duyuyorum.
Aynen, çok ağır gelir. Yani zaten bir indigo olarak doğduysanız, yani bir rehber ruh olarak doğduysanız kendi, e, çünkü unutma perdesi indiriliyor, e, hatırlamadan e, büyümeye başlıyorsunuz. E, ama sizi hatırlatacak sistem olaylar yaşatıyor size. Bu olaylar, yani sistem sizinle konuşurken olaylarla konuşuyor. Benim sizinle konuştuğum gibi konuşmuyor. Dolayısıyla bu olaylar da her kişinin kaldırabileceği durumlar değil. Yani rehber ruh olmak aslında kendini keşfedene kadar, rehber olduğunu keşfedene kadar insanın hayatının biraz zor geçmesine sebep olabiliyor.
Geçmişteki karmalarımız, geçmişteki yaşantımız veya işte e, nasıl diyeyim, geleceğe dair planlarımız, bunlar ortaya çıkıyor mu? Yani bunlara ulaşabiliyor muyuz?
Evet. Ee, şimdi geçmiş yaşantılarımızı dediğim gibi geçmişteki karmalarımız, ama bu iyi karma da olabilir. Mesela bir kişi, e, örnek veriyorum, çok iyi bir ressamdır. E, bu hayata hiçbir eğitim almadan çok iyi resim yapabilme yeteneğiyle gelmiştir. Bu da bir karmadır aslında. Yani o kişinin o hayattan getirmiş olduğu karmasıdır. Ama e, biz tabii ki genel anlamda e, travmatik olayları daha çok dikkate alıyoruz. Çünkü hani o olayları aşmak bizim için çok zor oluyor ve onu daha çok hani görüyoruz hayatımız içerisinde. Ve bu da yine geçmiş yaşantılarda kendi ismimizden kaynaklanan, hani daha doğrusu ismimizi seçerken ödevini veremediğimiz çakraların harfleri, harf desteğinin olmamasıyla alakalı. İşte bunu e, söyleyerek bunun nereden kaynaklandığını bulabiliyoruz. Burada bir örnek vereyim isterseniz size.
Tabii.
E, mesela e, ikinci çakrası e, karmik borçlu olan bir kişiyi düşünün.
Tabii.
E, ikinci çakrası karmik borçlu olan kişiler geçmiş yaşantıda e, ikinci çakra bu arada e, doğ, yani doğurganlık çakrasıdır kadınlarda ve e, cinsel e, cinsellik e, çakrasıdır aynı zamanda. Ve bu çakrası e, karmik borçlu olarak gelen kişiler e, geçmiş yaşantılarında taciz olaylarıyla karşılaşmışlardır. Ve e, ya çocukların doğurdukları çocuklara bakamamışlar, büyütememişler, besleyememişlerdir. Ve bu hayata geldiklerinde bilinç altında bu kişiler e, aynı olayları tekrar yaşayacaklarını düşündükleri için belki çocuk bile doğurmak istemeyebilirler. Ama burada şunu söylemek çok yanlış. Ben bunu birçok yayında gördüm. İşte ikinci çakrası karma olan kişi kesinlikle çocuk doğuramaz. Bu doğru bir şey değil. Ee, kesinlikle diye bir şey söylemememiz gerekiyor.
Bu çakralara da geçmişken madem, bunu da biraz açmanızı rica edeceğim sizden.
Hı hı.
İkinci çakrada mesela e, blokaj olanlar e, kesinlikle çocuk sahibi olamaz diye bir şey yok diyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle böyle bir şey yok. Yani bir kere hayat bizim seçimlerimizden ibaret. Eğer biz ikinci çakradan karma olarak geldiysek buraya, o zaman bu hayatta e, bunu çözmek zor, çözmek istediğimiz için zaten o ismin, e, o e, çakrayı destekleyen harfleri ismimize eklemedik. Burada çözmek istiyoruz. O konuyu burada kapatmak istiyoruz. Bir kere seçimimiz bu. Bunu öncelikle idrak etmek gerekiyor. Buraya geldiğimizde bu seçimi e, tercih ettiysek buna yönelen bilinçaltı zaten otomatik olarak sizi buna yönlendirmeye çalışıyor. Ama tabii şunu da unutmuyoruz. Hani bilinçaltı buna yönlendiriyor ama bir taraftan da korkuları da var. O da bizim aura alanımızın içerisinde oluyor. E, ve hayatımıza bunu çekmeye başlıyoruz. Yani bir taraftan dürtüler var, e, bu işi başarma dürtüsü var. Bir taraftan da korkular var. Şimdi numeroloji analizi burada size bunu gösteriyor. Bu doğru. Ee, Ben yine kendimden örnek vereyim. Benim de ikinci çakram karmik borç, borçluyum bu arada. Ama ben e, benim bir çocuğum var. Hani dolayısıyla şunu söylemek, kesinlikle çocuk yap, yapamazsın demek doğru bir ifade değil. Aksine e, bu kişinin e, frekansını düşüren bir cümle. Dördüncü çakra aidiyet duygusudur. Hani kalp çakramızdır. Bizim ait olmayı, ait olmamız gerektiğini hissettiğimiz nokta, inancımızı, işte gelenekselciliğimizi gösteren çakradır. E, bu da benim eşimde yok. Ve benim eşim benimle evli. Hani diyorsunuz ya işte, daha doğrusu söylüyorlar.
Evlenemez.
Hani asla evlenemez. Hayır, evlenir. Sadece ne olur biliyor musunuz Sercan Bey? Hayat iki insanı öyle bir karşı karşıya getirir ki bende ikinci çakra eksik, eşimde dördüncü çakra eksik. Ama eşimin ikinci çakrası var, benim dördüncü çakram var.
Tamamlar.
Ben eşime ait olmayı öğretiyorum evlilik süresince. O bana ikinci çakradan destek veriyor.
Hocam <laughs> yani çok güzel bir örneksiniz aslında. Şöyle yani e, direkt olarak yaşanmışlıklarla anlatıyorsunuz.
Aynen öyle.
Bu insanların hafızasında, insanların e, nasıl diyeyim düşüncelerinde daha iyi canlanacaktır. Yani şunu da demek istiyorsunuz. Yani çakralardaki blokajlı alanlar e, iki tarafın birbirleriyle desteklemesiyle e, ortadan kalkabilir diyorsunuz, değil mi?
Yani tabii ki ben eşimden ikinci çakraya destek aldıktan sonra zaten benim ikinci çakrayla ilgili yaşamış olduğum olumsuz duygularda değişimler başlıyor. Ama bu şöyle olmuyor Sercan Bey. Ben eşimle evlendim. Ertesi gün e, bu başlamıyor. Bunun bir süreci var.
Hı hı.
Hani orada bir süreç işliyor. E, genelde üç sene ile beş sene arasında değişir bu süreç. E, ve biz evlendikten üç yıl sonra zaten çocuğumuz oldu. Birinci çocukta, ayrıca kadınlarda ilk çocuk ikinci çakrasını yine açar. Yani orada bir karma varsa zaten bir ilk çocukla birlikte o karmayı zaten çözmüş oluyor kadınlar. Kadın olmak burada çok <laughs> önemli aslında. Soy isim, hem eşinizden soy ismini alıyorsunuz, o soy isminden bir destek alıyorsunuz. Hem çocuk yaptığınızda da zaten üretme demektir, ikinci çakra üretmektir. Orada bir üretim gerçekleşmiş oluyor ve ikinci çakranızda otomatik olarak karmasını çözmüş oluyorsunuz. E, dördüncü çakra da aynı şekilde, yani hani asla evlenemez. Şimdi altıncı çakra aile çakrasıdır. Dördüncü çakra kalp çakrası, aidiyet çakrasıdır. Kişi dördüncü çakradan eksik olduğu zaman e, sevgi alıp vermede problemler yaşar. Çünkü bu konuda e, sıkıntılıdır. Ama evlilik e, evlendikten, e, bu evlenemez değil, evlendikten sonra eşinden gelen destekle birlikte bunu çok rahat bir şekilde aşabilir. Yani biz e, danışanlarımızla konuşurken hani asla yapamazsın şeklinde ifadeler kullanırsak zaten o kişi kendi frekansını ve alanını otomatik olarak buna kapatacaktır.
Hı hı.
Yani alışıl, alışılmışlık oluyor yani, değil mi? Yani e,
Kesinlikle. Zaten hani kişinin sadece mesela sizin analizinizden baktığımda Sercan Bey, siz mesela yedinci çakradan karmasınız. Yani geçmiş yaşantıda yedinci çakradan karmasınız. Ama bu hayatta kendi doğum tarihinizden buna o kadar güzel destekler almışsınız ki bunu çözebilirsiniz.
hı
Yani burada sadece karma olduğunuz için o karmanın bütün negatiflerini yaşayacağınız anlamına da gelmiyor. Size bu hayatta zaten buna destekler verilmiş. Bu desteklerle siz bunu aşabileceksiniz. Bunu göstermek istiyoruz. Ee, numeroloji analizinde yaparken e, kişinin sadece geçmiş yaşantısında evet isim de belirleniyor ama bu hayattaki ona destekler de söylenmesi gerekiyor. Yani bu işte doğum tarihinden gelen destekler, yaşam kontratından gelen destekler, isminizdeki harflerden yine e, oluşturduğumuz e, tipoloji karakterinden gelen destekler, bunlar da ekleniyor ve hepsiyle birlikte genel bir yorum yapmak doğru. Sadece tek bir e, analiz üzerinden değil, analizin geneli üzerinden yorum yapmak doğru oluyor.
hı. Hocam şimdi bir de çakralara değineceğiz tabii, devam edeceğiz yine. Çakralarla ilgili de çok soru var. Size geldik. Normal tabii detaylı analiz yapıyorsunuz ama isimden şöyle bir, birkaç mesela soranlar var, isimlerini yazanlar var şimdi de o yüzden sordum. İsimden şöyle birkaç örnek vererek kısa sürede yapabildiğiniz analizler var mı? Mesela atıyorum Ayşe ismi şöyle şöyledir, şu alanda daha iyidir diyebiliyor musunuz kısa sürede numeroloji?
Evet, kesinlikle söyleyebiliyorum. Zaten numerolojinin en güzel tarafı bu Sercan Bey.
Evet.
Kişinin mesela yeni biriyle tanışıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, tanıştığınız kişiyle hemen doğum tarihini soramazsınız, öyle değil mi? Ee, ama ismini bileceksiniz.
Tabii ki.
İsmini, soy ismini bileceksiniz. Veya bir iş görüşmesine gidiyorsunuz. İş görüşmesinde kiminle görüşeceğinizi de biliyorsunuz. Hani ismini, soy ismini biliyorsunuz ama doğum tarihini bilmek zorunda değilsiniz. Bu isim ve soy isimdeki sesli harflerin toplamından o kişinin karakterini analiz edebiliyorsunuz kafanızda hemen.
Hı hı.
Ve analiz ederek, kişinin karakterini analiz ederek o kişiyle nereden, hani mesela bir iş görüşmesiyse o kişiyi nereden vuracağınızı bilirsiniz. Çünkü kişinin az çok karakterini, hatta eksik çakralarından travmalarını dahi görebilir ve buna yönelik bir yaklaşımda bulunabilirsiniz. Veya sizin için yeni biriyle tanıştığınız uygun olup olmadığını, ortaklık kurup kuramayacağınızı, o insanla bir ortaklık işine girip gidemeyeceğinizi tespit edebilirsiniz. Mesela sizden yine yola çıkarak isterseniz bunu hemen söyleyebilirim.
Evet.
Sercan Kahveci.
Sizin isminizin sesli harflerinden e, baktığımda altı, Kahveci soy isminin sesli harflerine baktığımda altı, toplamda da on ikiden üç. Biz burada sadeleştiriyoruz bu arada. Bütün rakamları tek rakama indiriyoruz. on ikiden üç yapıyorsunuz. Şimdi ben burada nasıl değerlendiriyorum? Öncelikle Sercan ismini bir değerlendiriyorum. Aslında tipolojide genel hani isim soy isim değerlendirilir ama Sercan ismine baktığımda bana altı enerjisi veriyor Sercan ismi. Ve bu şu demek oluyor Sercan Bey. Altı aile çakrasıdır. Ee, sizin ailenize düşkün biri olduğunuzu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Sercan Bey eşine çok düşkün. Çocuğunuz var mı bilmiyorum Sercan Bey. Varsa da çok
Ben benim de bir kızım var hocam, yedi yaşında.
maşallah, maşallah. Çocuğunuza çok düşkünsünüz ve çok iyi bir ebeveyn olursunuz. Altı insanları çok iyi ebeveyn olurlar. Çok iyi anne olurlar, çok iyi baba olurlar. Yüzleri güzel olur. Çünkü altı, altıncı çakra şu alın çakramızdır bizim.
Hı hı.
Üçüncü gözümüzün olduğu yerdir. Ve bu yüzümüzü ifade eder. Dolayısıyla yüz güzel, güzelliği altıncı çakra için çok önemlidir. Estetiğe güzel, yani dış görünüşe meraklı olurlar. Estetiğe açık olurlar. Ee, çok sorumluluk sahibi olurlar altı insanlar. Şimdi siz kendi hayatınızdan lütfen pay biçin. Sorumluluk sahibisiniz, işinizi çok büyük bir disiplinle gerçekleştirirsiniz.
Doğru hocam.
E, ailenize çok düşkünsünüz. Mesela ben size iş görüşmesine geldiğimde e, bunlardan bahsedebilirim size. Hani aileme çok düşkünüm Sercan Bey. Aile benim için çok önemli. E, siz buradan o zaman aile sizin için de önemli çünkü. Sorumluluk sahibi olabileceğimi anlayabilirsiniz. Çünkü siz aile sizin için önemli ve sorumluluk sahibi biri olduğunuz için karşınızda da böyle bir insanı görmüş oluyorsunuz. Ya da e, siz bir işverensiniz ve işinize bir eleman gelecek. Hani bir e, işinize çalışacak biri gelecek. Siz kendi işinizi, örnek veriyorum tipolojisi dört çıkan birini dışarıda müşteri müşteri gezdiremezsiniz. Çünkü o insan sabit bir insandır. O insan oturması gereken bir insandır. Masa başında iş yapar. Sabah dokuz çalışıp akşam beş gitmek ister. Ama beş çıkarsa, dört değil de beş çıkarsa beş mobildir.
Hı.
Gezmek ister. Ve iletişim insanıdır. İletişimi çok sever. Dolayısıyla siz bu insanı alıp dışarıda satış pazarlamayı çok rahat bir şekilde gönderebilirsiniz. Burada da yani hani kişilerin isimleri ve soy isimleri gerçekten çok önemli. Mesela,
Hocam çok çok doğru, evet. Devam edin lütfen.
mesela kişiye baktınız, bir ortaklık kuracaksınız. Baktınız kişinin ismine ve soy ismine. İkinci çakrası ve sekizinci çakrası boş. Bu kişiyle ortaklık kuramazsınız. Bu kişi çünkü empati kuramıyor. Ee, geçmiş yaşantıda parayı, gücü, otoriteyi kötüye kullanmış. Bu hayatta da ezici bir gücü olur. Parası, parasıyla ezici bir gücü olur. Ee, ikinci çakrada empati kurmaktır aynı zamanda. İkili ilişkilerdir ikinci çakra. Ve bu da zaten yok kişide. Yani bunun tecrübesi de yok. Dolayısıyla bu kişiyle kuracağınız ortaklıkta sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ama şimdi tabii ki Sercan Bey, bu yüzde yüz herkes için böyledir demek de doğru değil. O kişiler öyle hayat yaşamışlardır ki belki de bunu aşmışlardır da. Biz sadece ilk bakıştaki yapabileceğimiz yorumları söylüyoruz. Bunu sorduğunuz için.
Ya hocam şimdi aslında bizi izleyenler, sözünüzü hiç kesmek istemiyorum. Araya da girmek istemiyorum ama e, bizi izleyenler çok pür dikkat dinliyordur şu anda. Mutlaka patronunuza da gönderebilirsiniz yayını. E, patronsanız işçinize de gönderebilirsiniz. Şu anda çok önemli yerlere değiniyor hocamız. E, ben yani işin bu noktaya geleceğini tahmin etmemiştim. Gülşah hocamız çok iyi, değerli yerlere denk geldi.
Peki.
E, yani nasıl diyeyim? E, şu var. Patronlar için de aslında bu bir fırsat diyelim. İş, çalışan için de bir e, fırsat.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani patron da o işçiyi nasıl kullanacağını çok iyi bilir o zaman ismiyle bu analiz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hocam belki de, belki de yapıyorlardır bunu, biz farkında değiliz yani.
Şimdi Sercan Bey, tabii ki tabii ki yapıyorlar. Yani bilen yapıyordur en azından. Hatta şöyle söyleyeyim. Bir ev kadını olduğunuzda e, ve çocuğunuz var. Yani ev kadını olmanız gerek yok. Çocuğunuz var. Bu çocuğunuz mesela sizin kızınız yedi yaşında, benimki altı yaşında. Şu an henüz bizim dünyamızın içindeler, öyle değil mi? Ama bu çocuklar büyüyecek ve kendi farklı dünyaları olacak ve çevreleri genişlemeye başlayacak.
Hı hı.
Ve siz çocuğunuzun arkadaşlarından o, o, o insanların, o çocukların da karakterlerini analiz edebileceksiniz. Ve çocuğunuzun kimlerle görüştüğünü kontrol edebileceksiniz.
Evet.
Onu yormadan ve sıkmadan. Bu arada sizin isminiz Sercan Bey, hani Sercan altı demiştik ama Sercan Kahveci yaptığınızda da üç oluyor toplamda.
Hı hı.
Üçün anlamı da şu Sercan Bey, siz e, ifade etmek için, yani kendinizi çok iyi ifade edersiniz. E, kelimeleri e, çok güzel kullanırsınız ve e, üç insanları genelde televizyon önünde olan insanlardır, ekran karşısında olan insanlardır. Çünkü e, yıldızları, enerjileri çok parlaktır, çok dikkat çekerler, e, çok e, ortamlarda çok iyi kendilerini göstermeyi bilirler. Girdiğiniz ortamda kendinizi çok iyi ifade ettiğiniz için e, aranan bir kişilik olursunuz.
Dolayısıyla siz şu anda zaten olmanız gereken yerdesiniz aslında. Yani üç insanı olarak bir ekran karşısındasınız ve ben bunu bu arada biraz daha derinleştirerek daha sonra anlatacağım. Neden olmanız gereken yerde olduğunuz sadece bundan ibaret değil.
Ayşe ismi sorulmuştu. Kısa olduğu için soruyorum hemen, söylüyorum. Ayşe isminde kısaca geçecek olursak ne söylemek istersiniz?
Şimdi Ayşe ismi de altı enerjisini veriyor. Ee, az önce size söylediğim şeyle aslında birebir aynı. Yani Ayşeler e, çok e, ebeveyn, e, çok iyi ebeveyn olurlar, çok iyi anne olurlar. Eğer hani kardeşleri varsa kardeşlerine de zamanında annelik yapmışlardır. Hatta anne ve babasına bile anne olurlar onlar. Çünkü ebeveyn olarak e, tasarımları bu şekilde gelmiştir. Ve Ayşe insanları çok sorumluluk sahibi olurlar. Sizin gibi işte size anlattığım gibi. Yani e, disiplinlidirler, mükemmelliyetçidirler. Bakın siz de öylesiniz. Mükemmelliyetçisiniz. Mükemmeli bulana kadar rahat etmezsiniz. Ama bu biraz sizin için, yani altı insanlar için de yorucu oluyor. Fazla mükemmelliyetçi olmak. Çünkü e, hiçbir şey mükemmel değil. Yani hiçbir şey fazla mükemmel değil. Olması gerektiği gibi her şey, daha doğrusu. E, bu şekilde bakıldığında altı insana hem çok fazla sorumluluk yüklenir, ailenin hatta sorumluluklarını altı insan olarak o kişi yüklenir. Aynı zamanda mükemmelliyetçi ve aşırı disiplinli olduğu için bu onu biraz yorabilir Sercan Bey. Sizin için de bunu söylüyorum bu arada.
Evet. Benim e, analizimle ilgili şok, çarpıcı bilgiler az sonra diyeceğiz.
Evet.
Birazdan gelecek. Şimdi bir de Arzu sormuşlar hocam.
Evet.
Arzu.
Arzu. Hemen bakıyorum. Arzu insanı dört. Yani dört insanları e, dört insanları muhafız olarak geçer. Dört, dört insanı yani korumacıdır. Sevdiklerine karşı aşırı korumacı olurlar. Dört insanları dört, dört e, kalp çakrasını temsil eder. E, evcimen olurlar. Çok fazla evcimen. Çünkü kalp çakrası nedir? Aidiyet duygusudur.
Hı hı.
Sevgi ve sevgiyi alıp verme duygusudur. Bu insan bulunduğu yerde aidiyetlik hissi yüksek olduğu için e, evindeyse evini çok sever ve evinden çıkmayı çok fazla istemez. Sabitlik duygusu burada geçerlidir. Ya da bu kişi e, sevdiklerine karşı aşırı korumacı olduğu için bazen bunun da ucunu kaçırabilir. Ve bu durumda e, biraz karşı taraf tarafından e, bunaltıcı gelebilir açıkçası. Dört insan aynı zamanda toprakla uğraşmayı sever Sercan Bey. Toprak işlerini çok sever. E, hatta toprak alım e, satım konusunda da başarılıdır. Çünkü toprak onun işidir. E, dördüncü çakranın elementi de topraktır bu arada. Topraklanmayı çok severler.
Evet. Bir, bir de yer vereceğiz onlara da. Şimdi e, çok değerli bir hocamız bize yazmış. E, estetisyen Şirin hocamız yazmış.
Evet.
Şirin ismini de
Altı mı? Ha, Şirin.
Şirin.
Çünkü estetisyen deyince evet Şirin. Şirin. Şirin Hanım çok merhametli biri olması gerekiyor. Ee, Şirin isminin tipolojisine baktığımızda dokuzuncu çakra çıkıyor Sercan Bey. dokuzuncu çakra bilge ruhtur. Yani dokuzuncu çakraya ait olan kişilere bilge diyebilirsiniz. Çünkü dokuzuncu çakra ilk sekiz çakranın bilgilerinin hepsine hakimdir. Ee, ve bu kişiler çok saf, çok e, merhamet dolu olurlar, sevgi dolu olurlar. Ee, insanlara karşı, doğaya karşı, hayvanlara karşı e, aşırı sevgi dolu olurlar. Dokuz, hayatınızda bir dokuz varsa onu bırakmayın. Gerçekten o insandan hiçbir zarar gelmez size. Arkadaşlar bunu da ekliyorum. Ve bilge ruh oldukları için paylaşmayı, bilgiyi paylaşmayı çok severler. Zaten bilgiyi de paylaşırlarsa çoğalacaktır. Ee, dokuz insanı olarak şunu da söylemek istiyorum. Ee, dokuz insanını küstürmek çok kolay değildir. Çünkü o insanlar o kadar merhametli ve kin tutamazlar ki. Bir şey yaptığınız anda bile e, gelip sarılsanız, özür, özür dileseniz hemen affederler. Çünkü e, sevgi onlar için çok daha önemlidir. E, çok kolay aşık olurlar Sercan Bey. Çok aşk acısı da çekerler ama hemen tekrar, çünkü sevmektir ya özleri, hemen tekrar aşık olabilirler. Dokuzuncu çakralar gerçekten dokuzuncu çakraya sahip olan kişiler çok çok merhametli ve çok iyi olurlar. Yani o insanları kaybetmemek gerekir. Ve toplum bilinci için çalışmayı çok severler. Toplumsal bilinç için. Yani hani yapacakları işten bir kişi etkilenmesin de hani toplum olarak herkesin etkilenmesi için de çalışmayı çok severler.